Olmasını diliyoruz. Tüm protokol üyelerimize, bizleri bu özel günde yalnız bırakmayan misafir ve konuklarımıza, hemşehrilerimize,
Sayın Genel Müdürüm, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, Turizm ve Mesiri Tanıtım Derneği Başkanım, kamu kurumlarımızın, siyasi partilerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın saygıdeğer yöneticileri, mensupları, saygıdeğer Manisalı hemşehrilerimiz, saygıdeğer misafirler, sevgili öğrenciler. Bugün Manisa'mızın ve ülkemizin en önemli geleneksel bayramlarından birisi olan Mesir Bayramı'nı ve onunla özdeşleşen Nevruz Bayramı'nı kutlamanın coşku ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bu vesileyle tüm konuklarımıza en iyi dileklerimizi, selam ve sevgilerimizi iletiyorum. Mesir Manisa'mızda özdeşleşmiş bir değerimiz, beş yüz yıla yaklaşan geçmişiyle aynı zamanda ülkemizin de en önemli kültürel miraslarından biri. Tüm Manisalıların ortak paydası, ortak değeri.
Hepimizin Nevruz Bayramı kutlu olsun, mutlu olsun, mübarek olsun. Bir geleneği dört yüz üç, yetmiş üç yıldan beri yaşatabilmek, öyle zannediyorum ki dünya üzerinde çok az kente nasip olmuştur. Bu anlamda Manisa çok nadir ve bu ölçüde de şanslı bir kenttir. Manisa'yı Mesir'i Tanıtma ve Turizm Derneği Başkanı olarak dört yüz yetmiş üçüncü Manisa Mesir Festivali'nin UNESCO tarafından tescillenerek insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesine alınmasının mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz.
Sayın Genel Müdürüm, Sayın Manisa Mesire Tanıtma ve Turizm Derneği Başkanım, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, Sayın Başkanlarım, Çok değerli Hazırun, bugün Manisa belki de Anadolu coğrafyasının en güzel günlerinden birini yaşıyor. Cemre havaya, suya, toprağa düştü ve bugün Manisa'da toprağa düşen Cemre'nin sonrasında belki de Anadolu'nun en güzel bayramlarından bir tanesi yaşanıyor. Nevruz'la Mesir örtüşünce Nevruz Manisa'da anlamını bir daha bir başka buluyor. İşte biz de böyle bir güzel bayramın başlangıcını kutluyoruz. Ben Manisa Mesir Festivali'nin ülkemizdeki yaşayan en eski sağlık geleneklerinden biri olması, bu geleneğin bugüne kadar yaşatılması ve bugün bir bayram coşkusu.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, tüm siyasi partilerin değerli temsilcileri, sivil toplum örgütünün temsilcileri, başkan yöneticileri eee, ve tüm sayın protokol değerli basınımız. Eee, ben sözüme şöyle başlamak istiyorum. Evet, bugün vekil olarak aranızda bulunuyorum. Eee, Başkanımız Sayın Cengiz Ergün rahatsızlığı nedeniyle aramızda şu anda bulunamamaktadır. Kendisine buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. En kısa zamanda tekrar aramızda olacaktır. Ee, yeni günün müjdesi, milli kültürümüz ve toplum hayatımız için çok özel anlamlar taşıyan yeni bir Nevruz Bayramı'na daha ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Büyük Türk coğrafyasında birlik, dirlik, ümit, barış ve uyanışı sembolize eden, tarih olarak coşku ve kıvanç içerisinde idrak edilen bugün de insanlar arasında sevgi, saygı ve dayanışma daha da önem kazanmaktadır. Nevruz, binlerce yıl tarihi süreç içerisinde Büyük Türk milletini ortak sevinç ve huzurda, ortak ülkü ve dostlukta buluşturan köklü bir kucaklaşma fırsatı olarak yüzyılları aşıp
Miras listesine alınmıştır. Tabii bu özelliğinden dolayı bundan sonra hem festivalimizin, hem mesirimizin, hem de Manisa'mızın uluslararası tanınırlığı, uluslararası kaynaklardan belki finans temini, ilimizde turizmin gelişmesi konusundaki farkındalığın oluşturulması alanlarında daha büyük katkısı olacağına inanıyoruz. Bizim de artık uluslararası anlamda bütün dünya kataloglarına girmiş, bütün dünya turizm kataloglarına girmiş, kültür olayları listesinde yerini almış önemli bir değerimiz oldu. Biz zaten değerli olduğunu <clears throat> biz zaten değerli olduğunu biliyorduk ama bunun uluslararası tescili de yapılmış oldu.
Yenge. Pardon vallahi maşallah var. Yenge. Yenge. Bak buraya.
Nevruz Bayramı'na has geleneksel boyalı yumurta tokuşturma seremonisini izliyoruz şu anda.
Sayın Valim tekrar.
Sayın Valim. Sayın Valim aşağı doğru böyle.
Biraz bir çekelim abi.
Abi, abi nasıl geleyim ya? Abi önüme baksana, zor çekiyorum zaten abi.
Şey, Tufan gel gel.
Evet. Sıkı tutuyor.
Finalist burada. Özgür Bey bu tarafa bakın Özgür Bey. Sayın Vekilim böyle bir dakika. Bir dakika. Özgür Bey bir dakika. Şey bir çektin mi baba? Şey arkadaş. Çektim dur baba.
Çok uygun oldu.
Baba dur çektim. Sayın Vekilim bir daha alayım ben. Bir daha alayım. Sayın Valim bir daha alayım şöyle. Sayın Valim bir daha alayım. Bize doğru Sayın Valim. Bir dakika arkadaşlar. Sayın Valim bize doğru bakar. Özgür Bey, Özgür Bey bize doğru. Evet Sayın Valim. Sayın Valim bize doğru Özgür Bey. Bize doğru, bize doğru. Hayır Sayın Valim bu tarafa doğru bakamadığım zaman. Evet. Hanımefendi, hanımefendi size bakın buraya. Sayın Başkan. Sayın Valim buraya bakın. Sayın Valim gözler burada. Sayın Valim gözler burada. Evet. Tamam. Gözler önemli. Göz. Hayır göz orada, kafa burada, yumurta orada olmuyor.
İçin değerli fırsatları sunmasıdır. Bu vesile ile yeni bir gün doğumunda sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içerisinde Yüce Türk Milletinin Nevruz Bayramı'nı kutlar. Bu ba-
Yine konuşmalarını yapmak üzere Manisa Valimiz Sayın Halil İbrahim Daşöz'ü davet ediyorum. Arz ederim.
Evet, gazeteciyim. Benzetemedi herhalde. Kayıt alıyor. Konuşmuyorum. Allah'ım bu yanarsa. Bir şey söyle. Adam atlayacak ya. Yaşa sen. Yaşa sen Mehmet abi.
Çok bir şey olmaz benim.
Sizinkiler yanmaz altına. Çekilmez.
Körüklü müdürüm.
Allah belanı vermesin.
<laughs>
Aha çok güzel olur.
Aylin'cim rahat mısın?
Canım benim, çek sen. Aynen.
Şöyle biraz, biraz kenara çekilebiliriz senin için.
Hadi geri gelin arkadaşlar hep beraber. Ya azıcık geri gelin. Mehmet Önder gel, Önder gel. Şunun bir fotoğrafını çekin Allah aşkına.
Haydi.
M H P ile C H P kardeş oldu ha.
Ha, çek abi.
Aylin fotoğrafını çeker misin? Diğeri de Çekemiyorum.
Hüseyin Tanrıverdi'yi yollayın da kalp spazmı geçirsin bu. El ele görüntü ona <laughs> biraz şey yapar.
Bak sırtındaki çanta kamera sehpasını olduğu gibi atlatıyor arkadaş. Ufak tefek olsan gir oraya.